Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve yufavvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtihel enhâr. Zâlikel fevzul kebîr. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem La tedhulûnel cennete hattâ tu'minû ve la tu'minû hattâ tehâbbû evelâ edüllüküm alâ şey'in izâ fealtümûhü tehâbebtüm efşü's selâme beyneküm. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem kardeşlerim, yüceler yücesi Rabbimize hamdolsun, sonsuz derecede şükürler olsun, senalar olsun. Evet, biz Rabbimizi çok seviyoruz, Onun rızasını istiyoruz, Onun muhabbetiyle gözyaşı döküp ağlıyoruz. Ümmeti Muhammed olarak Rabbimize kul olmanın gayreti içerisindeyiz. Allah bizlere bu güzelliği daim nasip eylesin. Her türlü şeytanın şerrinden muhafaza eylesin. Gafil ve nankörlerden eylemesin kıymetli kardeşlerim. Ve güzel Habibine de sonsuz derecede salat ve selamlar gönderiyoruz. Rabbimiz bizleri onun güzel yolundan, sevgisinden, muhabbetinden, sünnetinden, bağlılığından ayırmasın kıymetli kardeşler. Müslümanların cuma günleri ne kadar güzel. Huzur, sevgi, muhabbet, iştiyak, kardeşlik, yakınlık değil mi kardeşlerim? Görüşmek, muhabbet etmek ne kadar Allah'ın lütuf ve ihsanı değil mi? Öteden beri müminlerin bayramıdır. Her hafta gözleriz cuma günleri ve biz cuma namazlarına, ibadete, hatta şimdi elhamdülillah artık bizim camimizde, belki çarşı camilerimizde, bazı yerlerimizde de var. Bayanlara da inşallah cuma namazları hep devam ediyor ve en güzel yerinde elhamdülillah, yani kendi mahfellerinde, en güzel yerinde elhamdülillah bu imkan var. Dolayısıyla kardeşlerim, Kadınıyla erkeğiyle hani Ravza-i Mutahhara'daki o güzellikler, Kabe-i Muazzama'da yaşanan o güzellikler ne kadar tatlı gelir insana. Mümin böyle bir bayram içerisinde oluveriyor elhamdülillah. Rabbim bizlere bu güzelliğin kıymetini bilmeyi nasip etsin. Kardeşlerim, hani cennet deriz ya, cennetin güzelliklerinden bahsederiz. Bahçeler, bağlar zaten o manada o güzellikte değil mi kardeşlerim? Köşkler, evler, barklar çeşitli, sayısız yiyecekler, hiç derdi tasası olmadan ne kadar güzel değil mi? Elhamdülillah. İşte Allah Celle Celaluhu ahiret yurdunda inanan kimselere, iman eden ve salih amel işleyen kimselere o güzellikleri bahşedecek. Ayetlerimiz bu manaları bize açık ve net bir şekilde haber veriyor kıymetli kardeşlerim. Rabbimiz buyuruyor ki: İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti, şüphesiz ki iman edip salih amel işleyenler var ya, lehum cennatun tecrî min tahtihel enhâr, onlar için altlarından ırmaklar akan cennetler vardır. Bahçeler, bağlar, köşkler, evler, barklar, mesire yerleri, hani piknik alanları deriz ya, değil mi kardeşler? Onlar vardır diyor Cenab-ı Hak. Ve tabii ki zâlikel fevzül kebîr, işte bu büyük bir kurtuluştur. Büyük kurtuluş da budur. Niye? Çünkü dünya hayatında imtihanını tamamlamış. Evet, ibadetini, taatini, kulluğunu yerine getirmiş. Ahiret yurduna varmış. Kabriyle birlikte cennete girmiş. Kabir cennet bahçelerinden bir bahçe olacak inşallah salih müminler için, abid müminler için, takva sahipleri için kardeşlerim. Sonra orada o güzellikleri zaten yaşarken, evet, kıyamet, hesap derken sonuçta zaten başta belli oluyordu. Kabir hayatında belli oluyordu başlangıcı. Sonuçta cennet alemine mümin giriyor. Şimdi bakın kardeşlerim, bir misal versek. Diyelim ki bir mekandayız. Bir tarafta çok güzel bir mesire alanı var. Su akıyor. İki tarafında güller, meyve ağaçları, yeşillikler. Allah Allah. Kuşlar da ötüyor. Su çok güzel zaten. Yediklerini bile eritiyor. Allah Allah. Şimdi böyle bir yer var. Bir de öbür tarafa bakıyorsun. Orası da bataklık.
Pislik, berbat. Peki sen hangisine girmek istersin? Hangisinde olmak istersin? Diyeceksin ki kim ister bataklığı? Tabii ki o mesire yerini, o ortasından ırmak akan, yeşillikler olan, aynı zamanda ağaçlarında meyveler bulunan, güller ve envai çeşit çiçekleriyle üzerlerinde kuşların çırpındığı, kanat çırptığı o güzellik dururken kim gitmek ister ki bataklığa? Kardeşlerim, biz tarif edemeyiz. Allah Celle Celaluhu tabii Kutsi hadisinde ben mümin kullarım için, salih kullarım için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, insanların aklından geçmeyecek nimetler hazırladım diyor. Ya Allah Resulü bize Kutsi hadiste aktarıyor kardeşlerim. Kur'an ayetlerinde zaten pek çok derinlikler var. Cennet ayetleri diye karşımıza çıkar, hayret ederiz. Nice güzellikleri, nimetleri görürüz. Şimdi bakın, biri cennet alemi, biri cehennem alemi. Dünyada hangisini tercih ediyoruz? Bu güzellik cennet alemi. Peki bataklığa kim gitmek ister? Kimse gitmek istemez. O halde neden insan cennet için gayret etmiyor değil? Neden beş vakit namazını kılmıyor insan? Neden ihmal ediyor? Neden gaflete düşüyor kardeşlerim? Bataklığı mı istiyor? Ateşleri mi istiyor? Ya ku enfüseküm ve ehliküm nara, kendinizi ve aile efradınızı ateşten koruyun diyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi bakın, Allah'ın cenneti bu güzelliklerle donanmış ise, altlarından ırmaklar akan mekanlar, köşkler, huriler, gılmanlar kardeşlerim, hizmet edenler ve sonsuz nimetler. Ölmek yok cennette diyor Efendimiz. Hasta da olmayacaksınız diyor. Üzüntü, gam da yok diyor. Allah Allah. Hepsi dünyada kaldı. Niye? Takva sahibi mümin. Allah Celle Celaluhu onun için vesari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhes semavatu vel arz uiddet lil muttaqin diyor. Ne yapın? Koşun. Nereye? Cennete. Ama ondan önce ne yapın? Allah'tan mağfiret dileyin, af dileyin, bağışlanma dileyin. Ya Rabbi beni temiz eyle Allah'ım. Beni günahlardan kurtar Allah'ım. Ben beri değilim, uzak değilim. Hata ediyorum, günah işliyorum. Hani ve men yağfiru zunube illallah. Allah'tan başka günahları bağışlayan var mı? Yok. Öyleyse beni bağışla Allah'ım diyoruz. Bütün günahlarımızdan hep tevbede bulunuyoruz. Efendimiz günde yüz defa tevbe ederim diyor ya, bize de tavsiye buyuruyorlar. Ondan sonra mümin kardeşlerim, İşte tevbeden sonra diyor siz cennete koşun. İstiğfardan sonra cennete koşun. Allah Allah. Ben sizi mağfiret ettikten, mağfiret ettikten sonra cennet alemi sizin olacak. Öyle bir cennet alemi ki genişliği yerler ve gökler kadar müminlere verilecekmiş. Allah Allah. Aklımız alır mı? Almaz. Ama Allah verecek. Allah verecek. Celle Celaluhu, Celle Şanuhu kıymetli kardeşlerim. Kimler için hazırlanmış? Takva sahipleri için. Yani günahlardan kaçınan, mümince yaşamaya çalışan, Rabbinin rızasını arayan kullar için. Mümin kul işte böyle gayret eder. Cenneti kazanacak. Allah Resulü onun için hani ayette de geçti ya innellezîne âmenû ve amilussâlihat. Ancak muhakkak iman edip salih amel işleyenler. Efendimiz de buyuruyor ki la tedhulûnel cennete hattâ tu'minû. İman etmedikçe cennete giriş yok. Hristiyanlar, Yahudiler, bilmem şunlar bunlar, ya ben de cennete gideceğim. Vay vay, gaflete düşen insanoğlu. Cennet Allah Resulü son peygamber. Ona tabi olacaksın. Resulullah'a uymadıkça Kur'an'a zaten uyamazsın, yaşayamazsın ve cennet alemi mümkün değil. Şimdi Allah Resulü'nü haşa kenara çıkarmaya çalışıyorlar. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, ayetler çok. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Bakın daha o en güzel örnek odur, üsve-i hasene. E şimdi Allah Resulü'nü haşa kenara koyup bize Kur'an yeter diyenler düşünsünler, mümkün değil. Kelime-i şehadet ne? Allah'a inanmak, şahitlik etmek, Peygamberimizin onun peygamberi olduğuna şahitlik etmek. İman, işte ilk imana girecek kimse iki esası böyle dile getirir. Avrupalı iman ediyor, Afrikalı iman ediyor. Ne yapacağım ben diyor, Müslümanlığı sevdim diyor. Hemen bir hoca kardeş buluyorlar veya bir mümin, eşhedü en la ilahe illallah, o da tekrar ediyor. Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. İşte Muhammeden abdühü ve resulü. Değil mi kardeşler? Aklınızda olsun. Bizim iman esaslarımız var, amentimiz. Onun dışında da iman edilecek çok hakikatler var. Unutmayalım. Tamam. Onun için iman esaslarını hayra, şerre, kadere, öldükten sonra dirilmeye, hesaba, hepsine inanacağız mümin kardeşlerim. Yoksa insan kaybeder. Allah muhafaza buyursun, Allah korusun. Rabbimiz esirgesin. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin mümin kardeşler.
Peki o cennetlik müminler, o yerler gökler kadar geniş mekan, evet. Kimler için hazırlanmış? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin iman eden kimseler için demişti ya, la tedhulûnel cennete hattâ tu'minu. İman etmedikçe olmaz. Devam edelim. Ve la tu'minu hattâ tehabbu. Bir de birbirinizi sevmedikçe gerçekten iman etmiş olmazsınız diyor. Onun için kardeşler hep bir araya geleceğiz. Muhabbet edeceğiz, ziyaret edeceğiz. Dünyalık şeyler bizi geri bırakmayacak. Sohbetler, muhabbetler, kardeşlikler, bir araya gelmek, cami, cemaat, vaaz, nasihat, sohbet, alimleri sevmek, yanlarında olabilmek. İşte kardeşlik, akrabayla beraber olabilmek, kardeşlerle beraber olabilmek. Birbirinizi sevmedikçe de gerçekten iman etmiş olmazsınız diyor Efendimiz. Evela edüllüküm alâ şey'in izâ fealtümûhü tehâbebtüm. Yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey, bir şey ben size söyleyeyim mi? Evet ya Resulallah. Efşüs selâme beyneküm, aranızda selamı yayın. Ya selam ne? Kardeşlik, muhabbet, sevgi akımı kardeşlerim. Bir araya gelmek, bir araya gelince selam olur. Uzaklarda kalmamak, kaybederiz, kaybederiz. Kardeşlikleri daim etmek ve وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Değil mi? Allah'ın kopmaz ipine sımsıkı bir şekilde sarılın diyor Allah'ın Kur'an'ı. Evet. Sakın ayrılığa düşmeyin. Hepiniz bir araya gelin. İşte Müslüman güçlü olmazsa, bir araya gelmezse kafirler perişan ediyorlar. Kardeşlerim, اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Şimdi bakın cennetliklerin özellikleri var burada. O takva sahiplerinin. Bollukta da darlıkta da ne yaparlarmış? Allah yolunda harcarlarmış. Başka ne yaparlarmış? Öfkelerine hakim olurlarmış. Başka? İnsanları affederlermiş. Allah da işini güzel yapanları, güzel samimi olanları severmiş kardeşlerim, işte ayet. Vallahi yuhibbul muhsinin. O muhsinleri Cenab-ı Hak seviyor. Yine devamındaki ayette az önce bir bölümünü okudum ya, onlar bir günah işlediklerinde, kendi nefislerine zulmettiklerinde hemen tevbe istiğfar ederlermiş. Yani onlar hiç günah işlemezler demiyor Cenab-ı Hak. Hata edebilir insan ama yaptıkları şeyine o takva sahiplerinin bekletmeden hemen tevbe. Affet beni Allah, affet.
Göya küçük günahları var gibi büyük yok ama yine af, af, af. Rabbim bağışla. Af Allah'ım af. Değil mi kardeşler? Öf Allah'ım öf değil, af Allah'ım af. Dilimiz bile güzel şeylere alışmalı değil mi? Allah Allah. Ne kadar güzel mümin kardeşlerim. Onlar hemen kendilerine haksızlık yaptıkları zaman Allah'ı hatırlıyorlar, anıyorlar, günahlarının bağışlanmasını istiyorlar. Günahları Allah'tan başka kim bağışlar diyor Cenab-ı Hak. Onlar işledikleri günahlarda bile bile ısrar etmezler diyor. Ve bir müjde yine yukarıdakilerin müjdesini toparlıyor. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihâti enne lehum cennatin tecrî min tahtihel enhâr. Resulüm, Habibim, iman edip salih ameller işleyenlere sen müjdele, altlarından ırmaklar akan cennetler var onlara. Kim gitmek istemez? Hani sorsam desem ki cennete gitmek isteyenler kimler? Hepimiz kaldırırız ellerimizi. Çocuklara bazen sorarız böyle, sorarım ben özellikle. Çocuklara, talebelere, topluluklara. Herkes kaldırır iki elini birden. Peki cehenneme gitmek isteyen var mı çocuklar? Herkes böyle yapmış. O zaman cennete götürecek amelleri işlememiz lazım bizim. Değil mi? Allah'ın rızasını kazanmamız için. Bizi cennete ne götürür? Ha şunlar. Salih ameller, namaz, oruç, zekat, hac, hayır, hasenat, haramlardan da kaç. Faiz, zina, Allah muhafaza buyursun. Değil mi? Gözümüzü, elimizi, dilimizi muhafaza etmek. Mümin kardeşler. Haksızlık yapmak, birinin hakkına girmek, mirasta yanlış istemek, Allah'ın emrinin haricinde bakın. Günah, haram. Haramı almış olur adam. Aldatmak, kandırmak, yalan söylemek. Ah Rabbimiz bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Nefisler taşıyoruz tabii. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza eylesin. Kardeşlerim, gerçekten çok tatlı şu bir iki ayeti de hemen söyleyip vaazımı bitireyim inşallah. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Rablerine karşı gelmekten sakınanlar var ya, bölük bölük cennete sevk edilecekler. Hadi, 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 hadi. Allah Allah. Onlardan olmayı kim istemez? Ce- cehennemi tarif ettik. Bataklık, ateşlik, pis su. Çok acılı ve kaynar sular içmek susadıkları zaman. Allah'ım esirge ya Rabbi. Allah'ım esirge ya Rabbi. Cennet şarapları dururken güzellikleri değil mi? O güzel meyve suları diyelim anlayacağımız şekilde meşrubatlar. Bu yanda bunlar var. Cenab-ı Hak esirgesin. Onun için onlar cennetlikleri görecekmiş de ayetlerde ha biraz bize dönün de yüzünüzün o nurundan, ışığından istifade edelim. Ateşimiz biraz yavaşlıyor diyeceklermiş. Ha biraz bize şu içtiğiniz meşrubatlardan verin diyeceklermiş de Onlar da hayır, Allah size bunları yasakladı diyecekmiş. Allah muhafaza. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza eylesin. Her namazda zaten ve gına azaben nar diyoruz değil mi kardeşlerim? Bizi cehennem azabından koru Allah. Devam ediyor. Hatta izâ câûhâ ve fütihat ebvâbuhâ ve kâle lehum hazanetuhâ selamun aleyküm tıbtum fedhulûhâ halidin. Allah Allah. Şimdi oraya vardılar cennetlikler kapının ağzına. Bu sefer ne olacakmış? Cennet kapıları açılacak. Allah Allah. Bekçiler onları karşılayacak. Selam olsun size, üzerinize selamlar olsun. Hoş geldiniz, güzellikler getirdiniz, iyiliklerle geldiniz. Ebediyen kalmak üzere şu cennetlere girin. Allah Allah. Hepimiz girmek ister miyiz? Tabii. Ya Rabbi lütfen. Beraber eyle orada. Ve kardeşlerim, son ayetimi de okuyayım. İnnel müttakîne fî cennatin ve uyun udhuluha biselamin aminin. Allah Allah. Böyle olsun inşallah değil mi kardeşlerim? Yine aynı hemen hemen. Şüphe yok ki o takva sahipleri cennet bahçelerinde ve pınar başlarında olacaklar. Onlara denilecek ki güven içerisinde, huzur içerisinde, hiçbir korku duymadan şu cennetlere giriverin diyeceklermiş o görevliler. Allah hepimize, kardeşlerimize, müminlere bu cennet güzelliklerini, oraya girmeyi, tabi orada Rabbimizin cemalini göreceğiz. Yahu bundan güzeli var mı? Herkes hayran kalacak, kendinden geçecek. Başka yerde görmek yok. Cehennemliklerin en büyük kayıplarından, en büyük kaybı diyelim Allah'ı görmemek. Kafir ve münafıklar. Ama günahkar müminler çıkacak bir gün, onlar da gelecekler. Ama o ateşe dayanmak kolay değil. Onun için büyükler demişler ki, ateşe dayanacağın kadar günah işle. Dayanamazsan işleme. Dayanabilir miyiz? Küçük bir çocuk soba yanıyor da kardeşlerim, o sobaya elini bir daha değiyor, bir değiyor. Hadi bir daha yanaştır da göreyimse. Değemez ki çocuk. Cıs, bir daha yanaşmaz parmağı. Niye? Yandı. Mümin böyle olacak, günahtan böyle kaçacak. Allah bizlere bunun şuurunu versin. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlu kardeşlerimize edalar versin. Hele yatalak olan kardeşlerimize çok dua edelim. Olmaz mı kardeşlerim? Onlar zor durumda, bakımcıları da zor durumda. Allah yardım etsin, ayaklara kaldırsın, yürütsün, getirsin. Bu güzelliklerle beraber eylesin. Rabbim zor imtihanlardan, zor sonlardan hepimizi muhafaza eylesin. Tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana ve stecib duaena bi hurmetil Fatiha.